Ne berberine gideceğim ya?
Evde mi boyayacaksın kafanı?
Neyi? Yok, sarı çıkmaya karar verdim.
Hayır, biliyorum.
Evet, sarı çıkacağım.
Hayır, hayır.
Yok, sarı çıkacağım.
Yok. Herkes telefon etti.
Platin.
Aydın saçını döndürüyor. <laughs> Sevindin mi diye sevindim dedim.
Ama sarı çıkıyorum.
Hayır.
Boya aldım, boya.
Ha.
Evet.
Süreceğim bu akşam.
Bilmem. Bugün ne ki günlerden?
Cumartesi.
E sürerim, bu akşam boyarım evde.
İyi, senin ne olacak beş dakika?
Ha, ne olacak ki ki bulamaç yapıp sürüyorum zaten.
He.
Ne olacak ki? Sürme.
Benim de berbat. Ha?
E gelince götürürüm seni.
İyi evlat.
Hani öyle bayılacak gibi oturuyorsun?
Yo, böyle dayandım.
Ha, bugün yemek falan yapmana gerek yok.
İşte yapmadık ya.
Yapma, benim patlıcanım var dünden kalan.
İyi tamam.
Ondan sonra yeter. E sen de bir kalk denize gir.
Ben girmeyeyim daha bu ayağa.
Geliyorum, cuma gideriz. Aa, laf mı?
İşte bir hafta var.
Ne yapalım?
İşte tabii.
Aa.
Doğru. Bu ne çalıyor değil mi?
Anne, ne çalıyorlar orada?
Ha canım. İşte davul gibi pat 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 abuk sabuk.
Bir şey söyleyeceğim.
Ha yavrum.
Diyorlar ki şelale saçını sarardı. Onu da bırak diyorlar.
İşte bir yıkanayım da sarayım hemen. Sen buradakini iki dakika yıkanayım.
Sen dün cumaydı dualarımızı ettin mi?
Tabii sen gittikten sonra. Ay belim ağrıyor.